Bizim derdimiz bu ülkede huzur, barış. Biz bunu istiyoruz. Değerli vatandaşlarımız, öncelikle dün Ankara'da e, saldırıya uğrayan, vefat eden e, vatandaşlarımızın saldırısını e, Yakınlarına başsağlığı diliyoruz Kendilerine Allah'tan rahmet diliyoruz e, Yerleri Cennet be olsun Bizim Derdimiz bu ülkede Huzur Barış Biz bunu istiyoruz Bugün de bunun için buradayız Aynı zamanda Biliyorsunuz özel hastanelerde Bebeklerimiz 12 tane bebeğimiz Para uğruna bile bile ölüme sevk edildiler. Ee, Kamu bilsin, duysun, özellerin e, sağlığımıza ne kadar zararlı olduğunu bunu bugün de Yalova'daki emek ve demokratik işleri olarak bir daha basın yoluyla duyurmak istiyoruz. Toplum sağlığı tehdit ediyor bebeklerimizin yaşamlarına kastediyor. Birlikte değiştireceğiz. AKP'nin 3 Kasım 2002 2002'de tek başına iktidara gelmesiyle hız kazanan sağlıkta dönüşüm programı topluma yara sağlamaktan uzak, para odaklı ve özelleştirmeci bir yapıya bürünmüştür. Bugün geldiğimiz noktada bu programı sadece toplum sağlığına değil, en savunmasızları savun, savunmasızlarımız olan bebeklerimizin yaşamlarını bile tehdit ettiği ortadadır. Özel hastane yoğun bakımlarında yaşanan bebek ölümleri bu vahim gerçeği gözler önüne sermiştir. Özel değil kamuya yatırım. Özel Sağlıkta dönüşüm programı sağlık hizmetlerini metalaştırmış kar amacı güden bir sağlık sistemine dönüşmüştür. Bu programın sonucu olarak kamu hastanelerinde yetersiz personel ve altyapı sorunları artmış, koruyucu sağlık hizmetleri geri plana atılmış ve özel hastaneler teşvik edilmiştir. Toplumun geliş kesimlerinin sağlık hizmetlerine erişimi giderek zorlaşmış, Özel hastaneler ise halkın sırtında kar elde etme mekanizmalarına dönüşmüştür. Sağlıkta ticaret, sağlıkta, ticaret, sağlıkta ticaret ölüm getirir. Sağlıkta ticaret ölüm getirir. Sağlıkta ticaret ölüm getirir. Son dönemde özel hastane yoğun bakımlarında yaşanan bebek ölümleri sağlıkta dönüşüm son dönemde programının insan hayatını nasıl değerleştirdiğinin en acı kanıtıdır. Bu katliamın sorunları yalnızca bir havuç sağlık personeli değil. Bu sistemi dayatan, denetim mekanizmalarını çalıştırmayan ve kar için insan yaşamını hiçe sayanlardır. ulaştırmalı, ya da sosyal güvenlik kurumları ile yapılan anlaşmalar iptal edilmelidir. Sağlık hizmetleri, hizmetleri toplumun her kesimine ücretsiz, nitelikli ve erişilebilir olmalıdır. Koruyucu hizmetleri sağlık hizmet hizmetlerinde öncelik vermeli, toplum temeli, birinci basamak hizmetleri güçlendirmelidir. güçlendirmelidir. Performansa hizmetleri değerli güçlendir ücretlendirme ücretlendir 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 kaldırılmalı, sağlık emekçilere insanla yaşayacakları bir temel ücret sağlanmalıdır. Kamu hastanelerinde istidam açığı değer kapatılmalı, yakansız yöneticiye görevden alınmalıdır. Bebek ölüm, ölümlerinden sorumlu olan tüm bürokratlar ve hastane yöneticileri yargı önüne çıkarılmalıdır. Bebeklerimizin ölümüne yol açan bu sağlık protokollarını kabul etmiyoruz. Ankara'da en yetkili mak mak makamlar başta olmak üzere tüm sağlık kurumlarının önünde bu katliamı prost prostatöri ediyoruz. Kamuoyuna sesleniyoruz. Bu adaletsizliği örtbas etmelerine izin vermeyeceğiz. Toplumun sağlığını kara kara kurban edenlere karşı birlikte mücadele edeceğiz. Başka bir sağlık sistemi mümkündür demeye devam ediyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Basın burada sona ermiştir. Katılım gösteren tüm vatandaşlarımıza, kamu kuruluşlarına teşekkür ediyoruz. Ve siz basın emekçilerine ayrıca bir teşekkürlerimizi sunuyoruz.